Bilinmez zamanların bilinmeyen bir anında Nemrut Dağı'nın lavlarının arkasında yığıldı, birikti, yükseldi ve derya oldu. Benim için hep göldü ama etrafında yaşayanlar ona deniz dedi. O gün bir örümcek vardı kıyısında, bir kelebek, bir çiçek ve türlerin binlercesi. O günden bugüne güneş Van Denizi'ni kaç kez ısıttı acaba? Buzullar bu bölgeyi kaç kez örttü? Kaç insan bu denizi seyretti bilinmez. Ama bilinen bir şey var bugün. Van Denizi'nin kenarında hala bir örümcek, bir kelebek ve bir insan var. Her biri kendi soyunun zincirini günümüze taşıyıp yarına devrederken dışarıdan bakan birisi bu devir teslim törenini asla görmedi. Oysa geçen zaman içinde milyarlarca örümcek devir teslim töreni yaptı. Yıldızlar kadar çiçek açtı ve onlarca medeniyet doğup öldü bu gölün kenarlarında. İşte budur Van Gölü benim için.
Geçmişinde sayamayacağımız kadar çok medeniyet Anadolu'da hayat buldu. Binlerce eser bıraktı. Bu medeniyetler Anadolu'yu dünyanın eline takılmış bir yüzük yaptı. Ve işte Van Gölü bu muhteşem yüzüğün safirden taşıdır. Bir yaz günü Van Gölü'nün ıssız kıyılarında doğanın tadını çıkarmak, sakin bir öğle yemeğini dostlarla yemek, gözden uzak suya girmek için başlayan gün, rastlantıların açtığı sohbetlerle bir anda beni heyecanlı bir serüvenin içine çekiverdi. Anlatacağım öykü, Van Gölü'nün ekolojisi, derinliği, yüzölçümü veya sahillerin uzunluğuyla dünya literatüründeki yeri değil. Burada anlatacağım öykü, insanın kelebeğin ömründen daha uzun saydığı ömründen geriye bıraktıklarının benim karşıma taştan mektuplar olarak çıkmasıdır. Anlatacaklarım üzerinde tezler, antitezler yaratılabilir. Bugüne kadarki araştırmacılar belli bilgilere ulaşmış olabilir. Ama bütün bu bilgiler benim için varsayımdan, kahve falından daha ileriye gitmeyecek türden bilgiler. Van Gölü'nün üzerinde kim bilir kaç milyonuncu kez güneş batarken benim kelebek ömrüm öbür kıyıda dingin bir akşama başlayıp sessiz bir sabaha uyanmak üzere gölün üzerinden süzülerek Ağın koyundan Edremit'e gidiyor. Van Valisi Münir Karaloğlu'yla biraz Van'a, biraz hayata, çokça da Rize'ye olan hasretine dönük sohbetimiz sonucunda kendimi bir anda uzun zamandır ziyaretçisi olmamış bir sahaya gitmek üzere hazırlanırken buldum. Akşam üzeri gölün üzerinden uçarcasına süzülüp giderken aklımdaki sonsuz soruların girdaplarının dalgası tüm ruhumu fırtınaya kapılmış gemilerden daha hızlı sallıyordu. Sabah yolculuğumuz taş mektupların bırakıldığı Tırşın Yaylası'na olacak.
Beşbudak'tan sonraki yol meçhul. Yani yaklaşık bir 14-15 kilometrelik yol meçhul. Berivanların gittiği minibüsler gidebiliyormuş, yaylaya kadar giriyormuş. Yani aslında bizim gittiğimiz yer Hakkari, şu yayla. Van tarafından yolun gelebildiği kadar gelip sonra şuraya yürüyor. Bölgede 48 bin civarında olduğu söylenen kaya üstü resimlerini bir kez daha el yordamıyla bulmaya, keşfetmeye gidiyorduk. Bu kaya üstü resimleri var. Gördün mü burada, buralarda? Taşlara çizilmiş. Giderek yolculuğumuz daha yalnızlaştı. Soru soracak çoban bulmak için bile bazen birkaç saatimizi harcamak zorunda kaldık. Dik bıyık.
Bıyık var ha. Şu yakındır yani.
Hı.
Yolun tapasında yani. Orada yani size göstereyim. Oraya gidiyorsun. Onlar Berivan var.
Berivan.
Berivan oraya gidiyorlar.
O tarafa, o Tırşın yaylası.
Ha, tam Tırşin'e gidiyorlar.
Hı.
Ser kaniya wê tu dê rûnî xwarê hema tu serê kanî cihê fotoğrafa mirîşkê heye ondan sonra ya terazî heye ya çekuçê heye. Değişik değişik jî hene vêca fotoğrafê çi tişt bin em nizan. Tamam. Liya jêrê jî hene xwedê liya jî.
Em werin te bibînin bira.
Yani ha liya jî berekî û hema heykel olarak heye. Heske berê xwe bidene wê berê.
Yolumuzun sonunda ilk rastladığımız kişi bizi bir taştan diğerine götürebilecek kadar bilgiye sahipti. Bu bilgiler bizi Hakkari Alandüzü Van arasında geniş bir sahayı kaplayan Tırşın Yaylası'na daha da yaklaştırdı. Burada gördüğümüz resimlerin çoğu şu ana kadar gördüklerimizin en eskilerinden. Ya da bulunduğu ortam itibarıyla bu kadar yıpranmış ama tahmin ediyoruz ki bu bölgedeki en eski resimler buralardan başlamışlar kayalara hayatlarını anlatmaya. Herhalde buzullar geri çekilirken buralarda yaşıyorlardı. Hem sürülerini hem hayatlarını tarif ede ede hikayeleştirerek yukarıya Tırşın Yaylası'na doğru geri çekilmişler.
Hakkari-Van sınırının dorukları 3000 metreyi bulan tepelerinin arasındayız. Kah bir o tepenin altında, kah bir bu vadinin dibinde bize bırakılan taş mektupları arıyoruz. Coğrafya çok sessiz. Mezralarda bize bakan gözlerse yarı mahzun, yarı sualsiz.
İçeri. Aha bizim orada çıkacak. Hadi. Gidelim içeri, ondan sonra çık. Hadi.
Tüm tedirginliklerine rağmen bize kapılarını ve sofralarını sonuna kadar açtılar. Çoğu zaman da yanımızda yer alarak yolculuğumuzu kolaylaştırdılar. Atların sırtında saatlere, hatta günlere mal olacak yürüyüşleri bu sayede çok daha kısa sürelerde kat ettik. Resim arıyoruz.
Heh.
Böyle taşlar çizilmiş.
Heh. Ha, resim burada var. Bak, bak bu taşın arkasında var ya.
Ne? Hangi taşı?
Bak bak. Şimdi yok yok.
Bu büyük taş. Ya.
Ufak kar olan yeri.
Ah.
Kar var.
Şimdi bu
Ha.
Biraz kar var ya orada.
karın altında aşağıda çadırlar var, tamam.
Ha.
Orada bizimkiler çadır kurmuşlar.
Ha.
Ha orada bir tane çeşme var.
Ha.
Çeşmenin arkasında oradakiler size gösterir. Büyük bir tane
Zaten o çeşmeyi bahsediyordu Ersin abi de.
Ha, biliyorum ben onu.
büyük bir taş var.
Çeşmeden 2 kilometre sonra.
O taşın üzerine çivi yazılar var.
Ha, onları arıyoruz.
Ha.
Tırşin. Tırşin yaylası. Tırşin yaylası.
Taş mektuplar o kadar büyük bir coğrafyaya aynı karakterlerle yayılıyor ki ancak aynı devinimlerle hayatını sürdüren bir kavim bunu yapmış olmalı. Peki kimdi bu insanlar? Bu taşların üstünde bu mektupları niye yazma ihtiyacı duydular? Ve şu an yanında durduğum bu resimler bulunduğumuz kıta üzerinde nerelere kadar yayılıyor acaba? İşte bu soru bizi Sibirya'nın savanlarından Orta Asya'nın bozkırlarına, Azerbaycan'a, Anadolu'ya, İtalya'ya, Danimarka'ya, Finlandiya'ya, İzlanda'ya kadar götürüyordu. Yani bu resimleri çizenler bütün bu coğrafyada aynı karakter ve anlayışla göç etmişlerdi. Peki bu mektupları bu kayalara neden yazma ihtiyacı duydular? Mektup diyorum çünkü bunlara resim demeye dilim varmıyor. Bu insanların coğrafya üzerinde bu şekilde yayıldıkları dönemde daha alfabe icat edilmemiş miydi acaba? Peki o zaman tarih neyi gösteriyordu? Milattan önce 1000, 2000, 3000, 10.000 hangi tarihi gösteriyordu acaba? O gün dünya nasıldı? Buralar buzul muydu? Yoksa iklimi bugünkünden daha ılıman mıydı? Bu resmi buraya yapanların tam olarak duygularına hakim olmamız söz konusu bile olamaz. Çünkü bu resimlerin, bu kayaüstü resimlerinin zamanımızdan en az 10.000 yıl önce yapıldığı varsayılıyor. Henüz üzerinde herhangi bir araştırma yapılmamış. Sevgili Ersin Alok abimiz bundan 40 yıl önce bu bölgenin fotoğraflarını çekmiş ve 40 yıl sonra bu bölgeye gelen ilk fotoğrafçılarız. Tabii insanı duygulandıran başka bir şey daha var. Bu dokunduğunuz resmi burada oturup bu kayaya oyan insanın sizden binlerce yıl önce yaşamış olması, o duygularını ifade edebilmek için bu kayayı bize taştan bir mektup gibi bırakmış olması da cabası. O nedenle hepimiz hayatta izler bırakırız. Biz zamanın tanığı olarak hayata resimleri bırakıyoruz, fotoğrafları bırakıyoruz, yazıları bırakıyoruz. Bizden önce zamanına tanıklık etmiş insanlar da bu taş mektupları bize bırakmış. Bu bölgede 48 bin tane bunun gibi taş mektup olduğu söyleniyor.
Bilimsel olarak yeri ne şekilde açıklanırsa açıklansın, bu bir kült töreni, ayin, sahiplenmek, neye hitaben yapılırsa yapılsın, yaptıklarının tek sebebi var. Biz vardık, yaşadık, gördük ve yaşadıklarımızı size aktarıyoruz. Eğer okursanız ders alırsınız. Eğer okumasını bilirseniz siz de gideceğinizi bilir, sizden sonrakilere bildiklerinizi not edersiniz. Bize düşen bu taş mektupları okumak, yayıldığı coğrafyayı anlamak, bu insanların kim olduğunu ortaya çıkarmak. Yazıtların ve damgaların kıyaslamalarından, yayıldığı coğrafyalardan bu kavimin Türkler olduğunu rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Peki bu kadar büyük bir coğrafyada Türkler neden bu kadar sık göç ettiler? Niye yayıldılar? Duygularını bu taşların üzerindeki mektuplar olarak bize bırakıyorlarsa niye alfabeyi kullanmadılar? Acaba Orhun yazıtlarındaki alfabenin bilinişinden daha eski olabilir mi bu resimler? Hiçbirimizin resimlerin tarihi ve nedenleriyle ilgili kesin bir şey söyleme şansımız yok. Her söyleyeceğimiz sadece varsayımdır. Ama gerçek olan şudur. Her insan geriye iz bırakmak ister. Bizden ha bir yıl, ha 1000 yıl, ha 1 milyon yıl önce yaşamış olsun, bu duygularla bırakılmış bu taş mektuplar bize. Urfa'da Şuayb şehrinin karanlık dehlizlerinde, geçmişte buralarda yaşayanların bıraktıkları mektuplara tanık olmuştum. Bugün Tirşin'dekilere benzerliklerini düşünüp aralarında bağ kuruyorum.
Taş mektupların bilimsel çözümü, anlatımı tamamen bilim adamlarının kıyaslamalarına ve bu bilim adamlarının kıyaslamalarıyla varacakları mutabakatın sonucuna bağlı olacak. Ama bugüne kadar ne bu kararlar verilmiş, ne bu konuda kapsamlı bir araştırma yapılmış. Araştırma yapanlar da benim gibi münferit, ilgi duyan, merakı olan amatör birkaç kişi. Bunlardan bir tanesi fotoğraf sanatçısı Ersin Alok. Diğeri de TRT'de yapımcı sevgili kardeşim Servet Somuncuoğlu. Kayalardaki damgaların izini sürerek Orta Asya'dan İzlanda'ya kadar onlarca yıldır bitmeyen bir yolculuğu hala sürdürüyor Servet. Moğolistan, Rusya, Kırgızistan'daki sahalardan çekilmiş bu fotoğraflarda gösteriyor ki buradaki taş mektupların Tirşin'dekilerden neredeyse hiçbir farkı yok.
Tanıklığımızı burada sizinle paylaştık. Şimdi size düşen söylediklerimizin ışığında düşünmek, yetenek ve yetkilerinizi, algı ve bilgilerinizi bu taş mektupların çözülmesinde kullanmaktır. Bugün Tırşın Yaylası'nda hayat dünkü gibi sürüyor. Sadece koyunları sağmaya gelen ve berivan denen çobanlar atla değil, yakın noktalara kadar minibüslerle geliyorlar. Sürü sahipleri bir zamanlar taş mektuplarda çizilmiş keçilerle aynı boynuz yapısına sahip keçileri sağıyor. Burada binlerce yıldır aynı şekilde hayat sürüyor. Sadece insanların üstündeki elbiseler değişiyor. Bugün bildiklerimizi arşivlediğimiz dijital ortamların ne kadar dayanacağı şüpheli. Acaba biz de yavaş yavaş bildiklerimizi taşlara yazmaya başlasak mı diye düşünüyorum.
Binlerce yıldır orada bir çiçek var, bir insan var ve sürüler var. Acaba binlerce yıl daha bu çiçek, bu sürüler ve bu insan bu gölün kıyısında kalabilecek mi? Dünya buna müsaade edecek mi? Ya da üzerinde yaşayan insanlar dünyanın bu süre giden hayatını devam ettirmesine müsaade edecekler mi?
Birbirine ateş etmişler yani yanlışlıkla.
Yani evvel ahır burada illa millet birbirine ateş edecek.
He, eller birbirini bitirmişler.
He? Hay Allah. Olması da çabası.
Evet. Kadraj yok ki, nasıl çekiyorsun? Ya kadraj yok.
Siz başlayın ha dedi. Bizi beklemeyin sakın. Olur abi dedim ama öğle <laughs> yemeği için dedim <laughs> bekliyor oluruz. Kahvaltı için.
Gireceğim orada.
He?
Bu işin adam indi nöbet bekleyeceksin canavarlar.
Ama
Ali Esat, ben sana deniz otobüsünü vereyim, at burada. 3-5 gün yat.